Değerli izleyenler, Şehirden Haberler sizler için şehir şehir gezmeye devam ediyor efendim. Bugün büfe alanında faaliyetlerini gösteren Burak Bey ile birlikteyiz. Burak Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Burak Bey, kaç yıldır bizler bu sektördeyiz?
Adım Burak. 2 yıldır faaliyetteyim. Büfeyi kendim işletiyorum. Benim babamdan gelen meslek bu. Bu kadar.
Baba mesleği olması oldukça özel olmalı. Ben arka planda görüyorum ki annenizle de çalışıyorsunuz.
Evet. Bir aile grubumuz var burada. Ailemizle beraber çalışıyoruz. Annem de bana destek oluyor. Onunla beraber çalışıyoruz.
Peki buradaki ürün gruplarımız neler? Ben duydum ki efendim burada köfte ekmek meşhurmuş ve bici bici meşhurmuş. Adını doğru telaffuz edebildim mi şu an bilmiyorum ama.
Evet, doğru telaffuz ettiniz. Adana'mızın yöresel kendisinin ürünü olduğu bici bicimiz var. Onunla meşhuruz. Artı bizim kendi köfte ekmeğimiz var. Kendimiz el yapımı evde annem kendisi hazırlıyor. Ve güzel müşterilerimize sunuyoruz. Ondan sonra sucuk ekmeğimiz var. Tantuni var. Adana'ya özel. Tantuni bilmeyenler de olabilir. O da kuzu tantuni. Ciğerden yapıyoruz. Tostumuz var. İzmir kumrumuz var. Hamburgerimiz var. Bu tarz ürünlerimiz var. İnsanlara hizmet ediyoruz.
Köfte ekmeğimizin özel olmasının en büyük nedeni anne yapımı olması.
Evet, el yapımı yaptığımız için daha da çok tercih ediyorlar.
Ben de açıkçası annelerin yaptığı şeyler çok daha güzel oluyor. Mutfakta yani burası şu an çok renkli bir alan. Annesi de aynı şekilde çok güler yüzlüler. Ben bici biciye çok değinmek istiyorum çünkü Adana'ya has özel bir yer.
Evet, Adana'ya has hiçbir yerde bulamazsınız. Sadece Adana yöresine mevcut. Ve yazın yenilebilen bir ürün. Onu da size tattıracağım zaten.
Burada görüyorum ki her şey fazla organik aslında. İzmir kumrusu, köfte ekmeği, sucuk ekmeği, işte muzlu sütü, ballı muzlu sütü. Peki var mı böyle müşterinin siparişine göre hani özel karışımlar yaptığınız bir şeyler?
Özel karışım istediğimiz atom istiyor genelde. Onlar bayağı bir şifa oluyor. İçerisine badem, fındık, fıstık, bal, muz, çilek bunları katıyoruz. Bu yüzden bizi tercih ediyorlar.
Peki biz burada kaç kişi çalışıyoruz?
3 kişi çalışıyoruz. Ben ve annem. Arka planda olan güler yüzlü hizmete devam eden kardeşim var, yeğenim var. Onlarla beraber aile şirketi diyebilirim.
Çok güzel bir ortam burada. Bir de ben şeyi çok merak ettim efendim. Sizler için soracağım. Eminim sizler de ürünlerin tadına bakmak istiyorsunuz. Peki dışarıdaki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler? Hani evlere servis imkanınız var mı?
Evlere paket servisimiz var, evet. Adana'nın Seyhan ilçesindeyiz. İbo Osman Caddesi'ndeyiz. Ve köşede Çereci Kardeşler var, onun yanındayız. Bizi kesinlikle çok kolay bulabilirler.
Sizlere ulaşabilecekleri sosyal medya hesaplarında bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Tabii ki. Kullanıcı adımız OBURİX Büfe. Bize her yerden ulaşabilirler.
Peki Burak Bey, ekran başındaki izleyicilerimize son olarak ne söylemek istersiniz? Onlar da buraya gelsinler, sizleri ziyaret etsinler.
Adana'nın Seyhan ilçesinde İbo Osman Caddesi'nde Çereci Kardeşler yanında OBURİX Büfe olarak tüm halkımızı davet ediyorum. Hepsini bekliyorum. Tüm lezzetlerimizi tatmaya.
Efendim bizler de sizleri buraya davet etmiş olalım. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.